Bugün sizlerle video çekeceğim. Ben e, şimdi video çekecektim. Videoyu çekerken yanlışlıkla video şeyine bastım. Ve o video şeyinden kapattım videoyu yanlışlıkla. Elim çarptı. Yani yanlışlıkla böyle açtım. Şu saniyeyi görüyorsanız o saniyeyi yanlışlıkla bastım. Açıldı sonra öldüm. <laughs> Yani Roblox oynuyoruz. O ne lan? Bir uçak yap oynayacağız. Bir uçak yap da o oyunun en güzelini yapacağız. Yani bakacağız, bakacağız yani. Görmüyorsunuz yani yüzümü. Çünkü artık yüzümü göstermek istemiyorum. Neden? Çünkü herkes yüzümü görünce herkes ortaya çıkıyor. Bir kere gözümü göstererek oyun oynuyordum. Ortaya çıktı. Neden düzelttim be? E, neden düzelttim be? E, e. Neden, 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 neden düzelttim be? Neden düzelttim be? Wow, neden düzelttim? Boş verin. Hadi bakalım. Ben o videoda çekerken böyle bir şey yapmıştım. İyi mi? Şunun ortasına şunu koyacağım. İzle. İzle, görüyor musun? Du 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 du. Du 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 du. Yakıt. Hayır yakıtımız. Hayır yakıt kaç tane var? on altı mı? Yuh. En fazla olan yakıt otuz yedi mi? Yuh. Benim o kadar yoktur lan. Oha. Gerçek o kadar var. Bunu kayarken can sıkıştıracağım. Bugün okulda kursa gittim. Benim İ P'im var. Y E P diye bir kurs var. O kursa gittim. Arkadaşımla oturuyorum. Bize üçleri ve dörder ritmik saymayı öğretiyorlar. Ya hocam, biz dörder ritmik saymayı bilemez miyiz? Üçe gidiyoruz. Üçe, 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 üçe gidiyoruz. Üçe. Üçe diyorum. Biz üç D sınıfındayız. Kursa gidiyoruz. Sonra oturuyorum. Yani ne diyorsun ya? Ya ne diyorsun?
Dörder ritmik saymayı öğretilir mi? Tam üç, üç, say, üç ritmik saymayı kendim öğrendim. Kendim öğren. Hoca bize şey yapmıştı. O işte kurs hocası bize şeyden atmıştı. Ben de dedim ki hocayı. Ben de oradan üçer ritmik saymayı öğrendim. Teşekkürler. Yani teşekkürler diyorum ya. Wing, yarı blok, o pompa. O pompa ne ya? O pompa ne? O pompa ne? Ben yapamıyorum. Son iki kaldı. Onda var Breaking Blue. Mağaza stoğu yenilenip duruyor. Lira ama. Lira bir lira. Mağaza yenilendiyse neden hiçbir şey gelmemiş? Tam gelmez. Hı? Mağaza yenilenmemiş, yalan. Ya. Oğlum mağaza gerçekten yenilenmemiş. Ya bu ne biçim bir şey? Ne biçim bir oyun bu? Mağaza yenilenmemiş. Tile'ım dört. Ha, bu tile. Ya ben de kanat sanıyorum bunu. Wing kanat. yirmi iki yirmi yirmi. yirmi tane ne yapayım lan? Hadi nereye koyacağım ben oğlum bu winglerin hepsini? Hop. Hop. Daha iyi tile. Daha iyi tile. Daha iyi kuyruk. Daha iyi kuyruk işte, daha iyi tatil. Tatil. Daha iyi tatil. Daha iyi tatil. Daha iyi tatilden bir tane mi var? Daha iyi tatil. <laughs> Tatil. dört. Ama bari girl kaldı iki değil. Kaldı doksan sekiz. Kaldı bir milyon. Kaldı bir milyon. bir milyon milyon milyon. Daha iyi yakıttan on altı tane var. Tamam. Rastgele koyacağım nereye istiyorsa. Ama dışarı olmaz. Ama dışarı olmaz. He? Ama çok yüksek oldu ya.
Üç koydum. Aman ya. Siz Stranger Things'i biliyor musunuz? Stranger Things'e böyle bir kutu, kutular yok da böyle bir konsept boş yap. Gerçekten çok boş yaptım. Ben de kanadı. Hepsi çok sever. Daha çok anladın ama ne diyorsun? Ben ne diyorum? Helikopter ter. Helikopter ter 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 ter. Helikopter helikopter al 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 al. Ben kendi koltuğumu en öne koyuyorum. Wing ne? Wing ha şu. Üç koydum. Bir de üç. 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 Bir. İki. Ve üç. Dört de koymam ama. Böbrek kaslarımı yapıyorum. Çöp atayım mı lan bunları? Oyunda neden çöp atmak yok? Aga be. Ne yüklendi? Ne yüklendi? Anlamadım. beş bin lira mı var? Ne yaptım ben lan? Ne yükledim lan? Ben şimdi ne yapayım? Ben şimdi ne yapmam lazım? Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Blok mağazası mı?
Kitaplar yanıyor. Dolandırıldım. Dolandırıldım. Vallahi dolandırıldım. Hmm, dolandırıldım. Arkadaşlar dolandırıldım. beş bin liramı aldılar. Yükle. Yükle. Hocam şeyini getirir misin? Arkadaşlar yani yani ben şimdi bunu yapmayacaktım ama dolandırıldım. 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 Arkadaşlar ben videoyu kapatayım. Zaten dolandırıldım. Herkese bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yarın belki görüşürüz.